Merhabalar. Yeni bir içerikte tekrar sizlerle birlikteyim. Önce hazırlık yapıyorum. Şu konuyu işlerim, bu konuyu işlerim diye. Bu konuyla ilgili araştırmalarımı yaparken sizlerden gelen geri dönüşleri de tabii filtreliyorum. Acaba diyorum bu konuyu mu işlemem daha doğru olur? Bütün konuları gezerken, konuların içerisinde kontrolleri yaparken karşıma çıkan en denecek bölüme doğru enerjimi ve araştırmalarımı oraya doğru devam ediyorum. Ama bugün hiç öyle olmadı. Bugün daha önceden meydana gelmiş bir olayla ilgili hani derler ya, hesap vaktiydi. Onun için gidip bu hesabın karşılığı ne olacak diye hevesle, merakla gittim ve doğru olanın doğru sonuçlandığını bir kez daha yaşadım. Sizlerden geri dönüşlerde de genelde böyle, hani hep mi öyle olur ya da sürekli mi doğruyu savunulur dediğinizde evet, doğrudan ayrılmamak lazımmış. Bugün de ben bu duyguyu yaşadım. Onun için yaptığım hazırlıkları kenara koydum. Sadece sizlere doğruluğun umutla, mutlu yarınlarla alakalı olan denklemini çözdüğümü paylaşmak istedim. Doğrudan şaşmayın. Hani etrafınızdaki olan olaylarda ya da sizler yatırım yaparken ya da hayatın içinde karşılaştığınız konularda yanlış olan da hep yanlış demeyi, doğru olan da doğru demeyi, yani bunun karşılığını da görmeyi asla gözden kaçırmamak gerekiyormuş. Şimdi doğrulukla ilgili olan bölümde şunu da paylaşayım sizle. Yanlışa doğru dendiğinde de doğru olmuyor. Yani yanlışı da onaylamamak lazım. Yapılan bir yatırımsa ya da bir yapılan birlikte bir eylemse, birlikte bir pikniğe gitmek de olabilir bu ya da birlikte o günü geçireceğiniz bir aksiyon vardır. Hani sadece yürüyüşe bile çıkmak için bir araya gelmiş olabilirsiniz ama işte o yürüyüşe çıkarken ne bileyim yanınızda olması gerekenleri aldığınızda, onu orada tüketeceğim diye planladığınızda, bu işin yani bütün ayaklarına baktığınızda bile o doğru dediğim kavram, yani eğer birlikte planlama yapıyor iseniz doğru olan o birlikteki planlamayı birlikte yapmak. Yatırım için de bu böyledir. Birlikte hareket edilecek olan bütün eylemler için de böyledir. Sizlere bugünkü içeriğin konusunu doğruluk olarak seçtim. Peki bunu örnekleme yaparken hiçbir araştırma yapmadığım için hani bir tabirle gelişine anlatacağım bunu. Beni İş dünyasında tanıyanlar ya da sosyal dünyamda, yani beraber aile ortamlarında ya da arkadaş ortamlarında tanıyanlar detaylarla boğulduğumdan, yani ben detaylara çok takılırım diye ne kadar şey yapmaya çalışsam da çok detayların içerisinde kaybolduğumu kendim de görebiliyorum. Yani çevremde de bu böyle görünebiliyor. 23 yıl tamamen birebir istasyondaki o müdürlük dediğim görevi yaparken tanıştıklarımda da veya çalıştığım şirketlerde de genelde hep doğruluğun üzerinde. Ya şöyle söyleyeyim, kendim bile şikayet etmişimdir. Hani çünkü anlatmakla alakalı olan bölümde baktım çözemedim. Artık konunun kriz aşamasına gelmesindense o markanın müşteri hizmetlerini arayıp hani oradaki yetkili, oradaki gerçekleşen olayı duyması ve doğru bilgiyi aktarması için hani milletin erindiği, yani şikayet edilmeyelim şimdi sicilimiz bozulmasın, ya oraya yansırsa hep de böyle bir şikayetle karşılaşıyoruz havası oluşmasın diye. Bundan mesela hiç geri adım atmazdım. Yani müşteri hizmetlerine bizzat ben yönlendirirdim. Yani adımı söylerim, görevimi söylerim ve burada bakın böyle bir sorun oldu, bu konuyla alakalı size şikayetimi dile getiriyorum diye müşteri hizmetlerini aratırdım. Denetim ve kontrol yetkisi olan şirket yetkilileri geldiği zaman onlarla beraber kendimi denetlerdim ve doldurulması gereken tutanaklar, formlar ne varsa onları paylaşırdım. Türkiye'de ilk defa bir ihbar sonrası denetime tabi tutulmuştuk. Farklı, yani Türkiye'deki farklı kurum kuruluşlardan artık kolluk kuvvetlerinden yetkili olduğum <laughs> istasyona denetime gelindi. Ve her birine beni nasıl denetlemeleri ve nerede ne olur diye söylediğimde artık en yetkili pozisyondaki de hani şöyle bir geri dönüş oldu. Sen zaten kendini denetliyorsun, hani biz de resmiyete dökelim diye tutanağa imza attım sadece. Evet, sorun yoktu. Sadece bir ürünle alakalı onun yani çok teknik konu ama hani onunla alakalı alınan yasa, yani yasal olarak alınanla bizdeki ürünün arasında bir fark çıktı. Bunu da belgelerle sonra tekrardan bu dosyaya ilavesi sağlandı hukukçular tarafından. Diğer bir nokta bir personel alım süreci, o personel alım süreci sonrasında mesela işte bu fiş satmalar, fatura satmalar gibi konular çok gündemdeydi, çok revaçtaydı. Bir tane personelin de geldi dedi hani Ya sizi her gördüğümde pişman oluyorum. Yani fiş satıyor. Ben onu uyarıyorum ve her gördüğümde de pişman olduğu için. Ya ben bunu her yerde yaparım ama burada olmaz. Hani siz beni işe aldınız, ekmek yememe neden oldunuz, bu işi öğrettiniz. Sizi gördüğümde de ben yanlış bir şey yaptığımı pişmanlığını yaşamak istemiyorum deyip istifa edip giden arkadaşımla da karşılaştım. Bir müşteri aracıyla alakalı arıza oluyor ve buna şöyle bir taktik veriyorlar. Gidin diyorlar bir akaryakıt istasyonuna, işte bunu yapın, onlar da sigorta şirketinden yaptırsın diye. Sürekli de bizden alan, yani bizden alımlarını yapan müşteri geldi bana diyor hani müdürüm yardımcı olur musun? Böyle bir sorun var. Hani ben bunu burada söylersem sizin sigorta şirketiniz bunu yaptırıyormuş. Zaten senin de cebinden bir şey çıkmayacak diye benden, ya bana geldiğinde aldığı cevaptan hiç öyle olduğunu beklemiyordum dedi. Hani yıllardır bizden oluyormuş ve benim ona yardımcı olabileceğim, yardımcı olmamdan da kastettiği konu da tamamen gayri ahlaki bir konu yani. Onu da ona anlattıktan sonra kusura bakma hani ben bu konuyu hiç açmadım. Sizinle de böyle bir konuya girdim ya. Bu konuya girdiğim için çok mahcup oldum diyen de oldu. Tabii marka temsilcisi olan işte müdürler gelir genelde. Böyle bir şey günde yani böyle müşteri istasyon yani bir teknik sorun var. Müşteriler de bu arada söylemiyor. Doğal olarak hizmet veremiyoruz, yakıt satamıyoruz. Yani bunu mesela erkek müşterilerimiz genelde yapar ama ya kadın müşteri o kadar dolu dolu küfür ediyor ki ve karşısında da ben varım, yanımda da müdür var. Hani bize, markaya, bilmem ne hepsine ve ayrıca da sana da deyip bana da giydiriyor. Kim varsa yetkili diye onu da giydiriyor. Ve kadın haklı mıydı? Haklıydı. Satış yapamıyorduk ama şeyi dinlemiyordu. Hani neden yapamadığımızı dinlemiyordu. Bir de o dönemlerde böyle zam geliyor, bir şey oluyor. Sanki zam gelecek ve biz satış yapmayı engelliyormuş gibi bir şeyde kafalarda bulanık bir de bilgi var ki bizim öyle bir şeyimiz olmadığını biliyor olmasına rağmen sonra sakinleşti yani günler geçti geldiğinde benimle karşılaştığında siz dedi burada yetkiliymişsiniz. Evet hanımefendi dedim. Ya işte böyle bir olay oldu dedi. Hani o gün de çok sinirlendim. Ve de dedi hani siz dahil buradaki herkese markaya dedi, hakaret ettim. Ya sonra sakinleşince de dedi bunu sizle paylaşmak istedim dedi. Dedim ya ben yanımda diğer misafirlerin de zaten marka yetkilileri olduğu için hani art niyetli bir durum değildi. Gerçekten bir sorunumuz vardı ve bunun çözümüyle ilgili de hani yerinde tespit için markanın kendi yetkilileri de yanımdaydı diye bir geri dönüş yaptım. Yani Sözü, dili kontrol etmek gene elimizde ama hani o andaki o sinirden söyleniyor olsa bile doğrunun içinde kaldığımız sürece bu bize zul olmuyor. Sonradan geri dönüş oluyor. Yani o günkü o sinir, o günkü o bıkkınlık, o günkü o sistem daha sonra yerini başka geri dönüşlerle bize olumlu yönde de yansıyabiliyor. Bunu sizle paylaşmak istedim bugün. Doğru olmak, doğruda kalmak, yanlışa doğru dememek, gördüğünüz bir şeyi düzeltmek için elinizden geleni yaparsınız işte. Ama o gün herkesi mutlu etmeseniz de bu sürecin içerisinde doğru bir şey olduğunda en azından siz vicdanen doğru yaptığınız için içiniz rahat olur. Bugünlük de bu kadar. Videolarımı paylaşmayı, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı sürdürmenizi rica ediyorum. Başka videoda görüşünceye kadar sağlıcakla, hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın.